Arkana yaslan. Celayiroğlu Ahmet diye bir adam var. Tamam, bu adam ilmi nücumda ileridir. Bak, ilmi nücumda ileridir. Tamam, ilmi nücum Arapça necimden gelir. Necim yıldız demektir. Yıldızlara bakarak gelecekten haber verme. O sizin o astroloji gibi falan işte böyle şey gibi e, fal gibi onlar bak o burçlar gerçekten vardır. Ama öyle ne bilen ne gazetesinde okuduğumuz gibi değildir. Tamam. İbni, İbni Batuta'nın Mukaddime adlı eseri var ya mesela bu sene şeyde sordular. Eee lisans sınavında soruldu mesela değil mi? O Mukaddime adlı eserde kıymetli kardeşlerim o burçlardan falan bahsedilir. Ben fakültede okuyorken o mukaddime Farsçaydı. Bizim tabi o zaman da o kadar kuvvetli değil bizim Farsçamız, Arapçamız falan. Hocam okuyuverdiydi. Ben Oğlak burcuyum. Vallahi bütün özellikleri ne yapıyorum ben? Tamam. O taşıyor, mukaddimeden bakabilirsiniz ona. Var onun içinde burçlar. Türkçe'ye falan çevrildi. Hep transkrip edildi o kitaplar. Celayiroğlu Ahmet yıldızlara bakıp gelecekten haber veren bir adam. Yıldırım Beyazıt'a kaçıp gelip Yıldırım Beyazıt'a sığınıyor. Tamam. Yıldırım ona soruyor. Ne olacak bu savaş diyor. Hünkârım siz yeneceksiniz diyor. Tamam. Yıldırım Timur'un üzerine sefere gidiyor. Tamam. O işte atını şaha kaldırıyor, indiriyor. Tekrar soruyor. Ne olacak diyor. Hünkârım siz yeneceksiniz diyor. Yıldırım gene Timur'un üzerine gidiyor. Çadırın önünde atını şaha kaldırıyor, indiriyor. Tamam. Sonra üçüncü kez soracak. Celayiroğlu Ahmet tüymüş. Tamam. Bir mektup yazmış. Hünkârım siz bu savaşı kaybedeceksiniz. Timur'a esir düşeceksiniz ve Timur'un çadırında size bir çanakta beyaz bir şey ikram edilecek notunu yazıp tüyüp gidiyor. Anladın? Celayiroğlu Ahmet'in kaçtığını haber alan Timur da ordusunu Çubuk Ovası'na getiriyor. Tamam? Ve iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldiler. Şimdi size buradan ey Ankaralılar, size biraz yukarı banktan bilgiler vereceğim. Aa, burada da var bir Ankaralı kameramanlar. Bakalım bayramlar bizim olanlar. Dinleyin bakalım Ankaralılar. Esenboğa Havalimanı bildiniz mi? Bunun aslı Esenboğa değildir. İsenbuga'dır. İsenbuga Timur'un fil taburunun komutanının adıdır. Tamam. İşte Ankara'daki havalimanının adı bu adamdan geliyor. İsenbuga diye geliyor. Tamam. Esenboğa diye bildiğiniz olay. Tamam. Peki bir diğeri o Pursaklar diye bir bölge vardır. Ankara'yı bilenler bilir. Havalimanının olduğu yer. Tamam. Bunun adı Pursaklar değil. Bunun adı Filsaklar'dı. Timur'un ordusunda filler var. Filler. O dönemin tankları. Orası o kadar ağaçlıkmış ki abim tamam. Yani fil saklar diye. Filleri o ormanın içine ne yapmış? Saklamış. Ulan şimdi bir tane ne yok orada. Ağaç yok, şu, şu kadar ot bile yok. Yani hepsi ne olmuş? Gitmiş gümbürtüye. Peki al Esenboğa Havalimanı, Pursaklar, Filsaklar, Ankaralı kardeşlerim sizin için genel kültür Bilgisi olsun. İki ordu karşı karşıya geldi. Yıldırım gene yıldırım gibi daldı. Timur'un çadırının önüne kadar geldi. Atını şaha kaldırdı, indirdi. Seni öldürebilirdim ama Timurcuğum şimdi savaş erken biter dedi. Birazcık daha bakalım, bir savaşalım dedi. Lan öldür gitsin işte lan, kurban olduğumun yani. Bu ama Osmanlı ordusunda yorgunluk belirtileri kendini gösterdi. Niye? Abi koştur koştur Niğbolu, koştur koştur Anadolu Beyleri, koştur koştur İstanbul Kuşat, koştur koştur Sivas, koştur koştur Ankara. E ordu yorgun, tamam. Yorgunluk belirtileri kendilerini gösterdi. Bir de Osmanlı'nın sol kanatında Kara Çavdar Tatarları var. Timur'un soyundan gelenler. Onlar da sattı, nereye geçti? Karşıya geçti. Al sana mürtet dönenler diye birinci mürtet vakası diye geçer. Çok ayrıntının dibidir bu. Tamam. Bunlar geçti. Sol kanat karşı tarafa geçti. Sağ kanatı filler çökertti. Merkezde sap gibi Yıldırım Beyazıt'la süvarileri kaldı. Tamam. Bu sefer Timur oturmuş kahvesini içiyor. Yıldırım o tarafa doğru koşturma. Orada filan var. Bu tarafa doğru koştur dedi. Ve Timur emir verdi. Kesinlikle ama kesinlikle Bayezid'i canlı isterim dedi. Yıldırım Beyazıt kolunu kaldıracak takatı kalmayıncaya kadar savaştı. Tamam, savaştı, savaştı ve Timur'a esir düştü. Anlaştık. Zaten bizim tarihçilerin ortak görüşü de şudur. Timur'la Yıldırım yüz kere savaşsa yüzünü de kim yener? Timur yener derler. Çünkü çok düzenli bir neyi var. Savaş tekniği, taktiği, düzeni falan var. Yıldırım biraz kendine çok güveniyor. Biraz da hodgam, hodendiş. Ne dedim ben be? Biraz bencil, egoist. O yüzden İstanbul'un fethi nasip olmayacak. Resulullah'ın hadis-i şerifi nail olmayacak işte. Yenildi. Yıldırım Timur'a esir düştü. Timur'un çadırında ona bir çanakta yoğurt ikram edildi. Bu bir hakarettir. Hakaret. Nasıl? O dönem etli yemeği bilmem neyi çok yedin, tamam mı? Böyle şişkinlik oluştu ya. Abim hazmı kolaylaştırsın diye ne yerlermiş? Yoğurt yerlermiş. Al anam şu yoğurdu ye de hazmı kolay olsun diye. Ne yapıyor? Aslında hakaret ediyor ve Timur Yıldırım'ı esir aldı. Tamam. Yıldırım'ı tahta bir arabaya koydular. Götürüyorlarken işte filmlerden atır ya böyle Yıldırım'ın yüzüğünde zehir varmış, açmış, içmiş, intihar etmiş falan diye. Lan yürü git. O, o şeyde Marco Polo filmlerinde geç onu. Öyle bir şey yok. Tamam. Yukarı banttan bilgi size. Yukarı banttan bilgi. Timur şey Yıldırım intihar falan etmedi abi. Tamam. Osmanlı padişahlarında babadan oğula taht kaldığı gibi bir de hastalık kalır. O hastalığın adı Nikris'tir. Nikris. Tamam. Nikris. Ne demek nikris? Aşırı strese bağlı kalp damar tıkanıklığı sonucu felç. Tamam. Osmanlı padişahlarından otuz altı padişahtan yirmi dört yirmi beşi Nikris'ten. kırk kırk üç yaşlarında tamam şak diye bir şey, e, bir kalp krizi, bir damar tıkanıklığı küt diye gidiyor. Sen düşünsene halifenin ünvan verdiği adamdın. Haçlı ordularını tepeledin, yendin falan ama Yıldırım şeye yenildin, Timur'a yenildin, kafesin içine kondun, götürülüyorken adama felç geldi, inme indi de öyle öldü. Yok yüzükten içti, intihar etti falan. Yok. Anlaştık. Ağır bir ne aldı? Ağır bir yenilgi aldı Osmanlı ve Fetret devri denilen bir dönem başladı.